Bu videoda login işlemini gerçekleştiriyoruz. Login işlemini gerçekleştirmek için modelin statics metotlarından yararlanacağız. Models klasörünü açıyorum. Kullanıcı model dosyam bulunuyordu. Daha öncesinde statics olarak sign up fonksiyonunu oluşturmuştuk. Şimdi de login fonksiyonunu oluşturacağız. O yüzden buraya geliyorum. Kullanıcı şema nokta statics diyorum. Ardından metodumu, yani fonksiyonumu adını belirtiyorum. Login olacak. Asenkron bir fonksiyon olacak. O yüzden async function dedim. Login olmak için iki tane parametre lazım. Bunlar e-mail ve parola olması lazım. Bizim bu senaryomuzda e-mail ve parolayı da verdim. Fonksiyonumu oluşturuyorum. Öncelikle bizim e-mail ve parolanın boş geçilemez olduğunu kontrol etmemiz lazım. Eğer e-mail ya da parola kısmımız boş geçilirse bir hata fırlatalım. Throw error diyorum. Hatamızda da alanlar boş geçilemez yazsın. Alanlar boş geçilemez dedik. Daha sonra kullanıcıyı bulmamız gerekiyor. E-mail'e bakarak kullanıcıyı bulabiliriz. Const kullanıcı dedim. Kullanıcı sabitine de aktaracağım bulduğum bu kullanıcıyı. O yüzden await diyorum. This nokta find one. Find one dedikten sonra e-mail'e göre arama işlemini gerçekleştirelim. Kullanıcı eğer yok ise e-mail bulunamadı hatası dönsün. If diyorum, kullanıcı yoksa. Tekrardan bir hata fırlatacağız. Throw error dedim. E-mail bulunamadı. E-mail bulunamadı. Evet, çok güzel. E-mail bulunmuş ise kullanıcı var demektir. Bu sefer de girilen parolayı kontrol edeceğiz. Parolayı veri tabanında şifreli halde tutuyorduk. Bu işlemi yapmak için de bcrypt paketlerinden yararlanıyorduk. Şimdi bizim parolamızla şifreli parolayı karşılaştırmamız lazım. Böylece doğru olup olmadığını bulabiliriz. Const diyorum, parola kontrol. Parola kontrol sonucu true ya da false dönecek. Onu nasıl sağlayacağız? Evet dedim. Bcrypt diyorum. Nokta compare. Compare diyerek karşılaştırılacak datayı birinci parametrede, ikinci parametrede de şifrelenmiş veriyi vermemiz lazım. Bizim datamız parola. Şifrelenmiş veriye nasıl erişeceğiz? Kullanıcı nokta parola diyerek erişeceğiz. Kullanıcımızın parolasını parola olarak tutuyorduk. Kullanıcıya da zaten buradan erişmiştik. Parolasıyla parametreden gelen Parolayı karşılaştırdık. Eğer false gelirse parola kontrol, demek ki parolalar eşleşmemiş demek oluyor. Pardon. O yüzden şöyle parola kontrol diyorum. True değilse, false'sa bir error fırlatmamız lazım. Hatalı parola girdiniz, gösterelim bunu da. Evet, hatalı parola girdiniz dedik. Burada da bir sıkıntımız yoksa, parolamız da eşleşmiş ise bu fonksiyon bize kullanıcıyı döndürmeli. Çünkü biz controller içerisinde login işleminde kullanıcıyı çağıracağız. Evet, şimdi login kullanıcı controller'ına geliyorum. Burada öncelikle e-mail ve parolayı req.body'den almamız lazım. E-mail ve parolayı direkt alıyorum req.body'den. E-mail ve parolayı aldıktan sonra try catch içerisinde hata oluşup oluşmadığını kontrol ede ede bu oluşturduğum statics login'i çağıracağım. Bize statics login kullanıcıyı döndürüyordu. O yüzden ben cevap olarak kullanıcıyı tutacağım. Const kullanıcı dedim. Eşittir await kullanıcı model nokta login. Login fonksiyonu iki tane parametre istiyordu. E-mail ve parolayı da verdim. Kullanıcı artık elimde. İkinci olarak login işleminde de token oluşturmam lazım. Çünkü biz sisteme giriş yapıldığını token'a göre kontrol edeceğiz. Const token diyorum. Token oluşturuyorum. Token oluşturmak için token oluştur metodumuz vardı. Kullanıcının ID'sini istiyordu. O yüzden kullanıcı nokta alt tire ID'yi buraya veriyorum. Şimdi cevabımızı döndürebiliriz. Res nokta status dedim. 200 kodunu vererek JSON bir veri döndürüyorum. İçerisinde e-mailimiz ve token'ımız olsun. Eğer hatalı bir işlem olursa res nokta status diyeceğim. Burada 400 hatasını döneceğim. JSON diyelim. Burada da hata dönmemiz gerekiyor. Error nokta mesaj. Evet, şimdi Postman'de bunu test edelim. Evet, Postman'i açtığımızda /api/kullanıcı/login dediğimizde login olma işlemini gerçekleştirebiliriz. Send dediğimde burada alanlar boş geçilemez uyarısını verdi. O zaman alanlarımızı da verelim. Burada e-mail alanımız olacak. E-mail alanımızın karşılığında şöyle AAA diyorum. Bir de parola alanımız olacak.
Parola alanımızın karşılığında da yine AAA diyelim. Send ettiğimiz zaman e-mail bulunamadı hatasını verdi. Çünkü veri tabanımızda böyle bir e-mail yok. Luffy, Zoro ve Nami için kullanıcı oluşturmuşuz. O zaman Luffy'yi kullanayım. luffy@gmail.com diyorum. Gönder dediğimde hatalı parola girdiniz dedi. Bunun parolasını da vereyim. Gönder dediğimde evet. Parolayı da doğru verdiğimizde bize e-mail ve token bilgisini dönderdi. E-mail olarak luffy@gmail.com, token olarak da şifrelenmiş bir verimiz var. Secret key'e göre şifrelendiği için görülse bile bu token kullanıcılar tarafından çözülemeyecek.